Ü K B Y Başkanı Neçirvan Barzani'nin Türkiye ziyareti ve P K K'ya yönelik ifadeleri sonrası bir ziyarette Irak Başbakanı Sudani'den geldi. Sudani, Cumhurbaşkanı Erdoğan ile baş başa görüştü. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, tarihler yirmi bir Nisan'ı gösterdiğinde on iki yıl aradan sonra Irak'a bir ziyaret gerçekleştirmişti. Ziyaretin Bağdat ayağında merakla izlenen Kalkınma Yolu projesinde imzalı atıldı. Basra kentini Türkiye sınırına bağlayacak bin iki yüz kilometrelik tren yolu ile tedarik zinciri ve ulaştırma anlamında geniş bir işbirliği amaçlanıyor. P K K'ya yönelik dikkat çeken açıklamaların ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan, bugün Irak Başbakanı Es-Sudani ile görüştü. Erdoğan, Irak Başbakanı Es-Sudani Vahdettin Köşkü girişinde karşıladı. Görüşmede ikili ilişkiler ve bölgesel konular ele alındı. Kabulde, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan da hazır bulundu. Kalkınma Yolu Projesi, bin iki yüz kilometrelik demir yolu ve otoyol ile Türkiye'yi Basra Körfezi'ndeki Fav Limanı'na bağlayacak. Yeni İpek Yolu olarak tanımlanan proje, Avrupa'dan Körfez ülkelerine kadar geniş bir bölgeyi etkileyecek ve ortak fayda üretecek. Temelleri iki bin beş yılında atılan Basra Körfezi'nden başlayarak Divaniye, Necef, Kerbela, Bağdat ve Musul gibi Irak'ın önemli kentlerini aşarak Türkiye'ye, dolayısıyla Avrupa'ya ulaşacak Kalkınma Yolu projesinde somut adımlar atılmaya başlanıyor.